Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
En son arkadaşlar burada kalmıştık ve hazine görmüştük.
Evet.
Bu ne?
Biraz ablamla şey yapmış olabiliriz.
Arkadaşlar bu video başlamadan önce biraz hazine.
Evet.
Ama arkadaşlar biz zenginiz. Bir de arkadaşlar biz yeni bir tane eve taşındık. Yeni evimiz muhteşem. Görürseniz havalara uçarsınız.
Duru, bir de Duru o şeyi alalım mı?
Bir dakika, ben de fisfislikten ölüyorum. Maskemi takmayı unutmuşum. Ver şu maskeyi. Başka maske yok.
Ya ben geliyorum.
Hadi çıkalım bari yukarı. Al şunu tak.
Sen tak sen.
Hayır, takmayalım. Ama dur dur, orada bir şey daha görmüştüm. Tut şunu. Ver şu maskeyi 2 dakika.
Tamam, ben botumla gelirim. Oraya.
Wow.
Ne olur?
Bu kalp parlıyor.
Onu al bence.
Wow. Deniz kızı üstü.
Onu al. Onu al bence.
Çok küçük bir tane miniş.
Ana.
Masala veririz biz bunu.
Hı? Onu al önce. O deniz kızını da al.
Bunlar, bunu da alalım.
Deniz kızını da al.
Hayır, şunları alacağım, bu kalsın.
Hı? Gizli bölge orası.
Aldık.
Hı. Ver hadi.
Ay, bir dakika.
Duru, başka maske daha vardı.
Nerede?
Neden yukarı çıkıp bakmadın? Bir gel.
Ay yok yok.
Hayır, bir gel. Vardı, bir gel.
Yok, şu saçma sapan maskeyi gösterdi bana.
Hadi. Hadi hadi ya. Balık tutalım.
Gidelim.
Hadi ya, balık tutalım.
Doruk tuttuk ya. Bunlara bak.
Ya. Ya balık tutacağım, bana ne?
Doruk, hediye yerine gideceğiz. Oradan masala gideceğiz. Yine evimizi göstereceğiz daha. Yani bu zaman nasıl yetsin ki evimizi göstermeye? Tamam, azıcık balık tutalım. Bir dakika Doruk.
Ben bunu.
Çantamızı da buraya koyalım.
Ben olsaydım.
Tamam. Allah. Arkadaşlar çantaya koyalım şunları. Arkadaşlar her yer sarım sarım olmuş.
Dur bir dakika.
Ay bir durur musun?
Bir dakika,
Şunu şuraya.
yengeci atacağım.
Niye bir şey yapıp duruyor? Çünkü ya. Arkadaşlar bunu bir dakika ben yapacağımı biliyorum bunu. Bunları taşıyamadığım için birisine verdim. Alacağım.
Hadi. Hadi ya, benim yanımdan çık.
Bu elması buraya koyalım.
Benim yanımdan çıksana, orası benim mi?
Şunu bırak ya. Bunu nerede Şunu da bırak.
Ya dur, ben sana hareket ettiriyorum.
Ulan bırakılmıyor.
Ya bırak, ben hareket ettireyim.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi dur, al maskeni. Şimdi ben üstümü giyeceğim arkadaşlar.
Olta tutacağım ben.
Dur dur. Üstümü giyeyim.
Arkadaşlar bir su da içelim. Al Doruk kamerayı da eline.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben balık tutacağım. Maskemi de çıkarayım. Şuradan arkadaşlar.
Bence oradan tutma. Veya gel sana daha iyi balık tutucu yere götüreceğim. Ay, şeyi unuttuk. Valizi. Uy, uy.
Bir şey unuttuk.
Bak burada tutabilirsin. Bak burada var.
Ama onu alamıyorum.
Aa. Böyle tutabiliyor gördün mü? Bak bunun içinde de yemler var.
Dur neden yok?
Yemleri takabiliyorsun. Aa, ben burada bir dakika arkadaşlar. Ben burada pamuk şeker yiyeyim.
Tamam ben de.
Dur dur dur. Orada bir şey gördüm.
Dur dur dur. Şu bize lazım olur. Yedek alalım.
Doruk alsana orada. Allah'ım bizim vardı ya. Doruk iki tane tutuyorsun bitiyor.
Tamam.
Şunu yiyeyim bu ara.
Bu şey.
Sen ya al. Ya da vazgeçtim ben yiyeceğim.
Bu şey.
Sen ya al. Ya da vazgeçtim ben yiyeceğim. Hadi Doruk tut artık.
Bir dakika.
İlk başta onu yapmayacaksın. İlk başta şu yemi koyacaksın. Ha, şimdi bas.
Bir dakika. Bir dakika dur balık tutuyorum gelsin. Sallanıyor orada.
Aa, Doruk bu ne? Yine atom balığı çıkmış. Ha, Doruk son iki tane kaldı. Şimdi şunu al. Takalım şuraya.
Ha 3 tane varmış.
Arkadaşlar bu leziz. Oo, yani hayır. Daha tutacağım. Hayır fazla değil son. Hayır, üç tane. Hayır, bana bir sana hayır, bana bir sana bir bana sana sevmiyor ki. Hayır, bana sevmiyor, sevmiyor. Yani Doruk sen kendini al benim. Nasıl bir balık? Şöyle şöyle bunları yarın yiyeceğiz. Oo, abi bir dakika alacağız onları dur. Arkadaşlar şimdi biz gidiyoruz. Yere koltuğlar zaten var. Burada var ama şimdi almıyorum. Arkadaşlar görev uçurmuşum. Görev yok. Arkadaşlar duyuyor ya. Arkadaşlar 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 balık tutmuş olmaz. Arkadaşlar masal iş olduğumuz sen masal verelim mi? Çok tatlı görünüyor. Masal beğenir. Oo, dur. Tamam alırız sonra. Ay, o ne? Neyse. Arkadaşlar şimdi biz arkadaşlar biz yeni eve taşınmıştık. Şimdi Masal okulu bitmiş yani. Masal aslında ana sınıfın okuyacak ama şu an 3 ay tatil yapmışlar şimdilik. Çünkü burada 3 ay tatil yapmak için izin verilmiş. Yani biz izin verdik değil mi Doruk? Para verdik o kadar yani Masal okumasın diye. Şimdilik ama sonradan okumaya devam edecek 3 ay sonra. Arkadaşlar o yüzden çok mutluyuz ve Masal şu an evde. Görevliler Masal'ı eve götürdüler. Şu an Masal evde oyuncaklarıyla oynuyor. Değil mi Doruk?
Bir dakika. Abimi Hayır bizim dondurma
Bitti bu. Neymiş?
hani vardı ya telefonumuz. Araba.
Ay bizim şu an telefonumuz yok. Öbür evde kaldı telefonlarımız.
Kendimize ilerledikçe telefon alırız. Sadece kameramız var Doruk. Değil mi? Hadi Doruk, gidelim artık.
Hayır, benim yedek telefonum var ya.
Doruk'un telefonu da yok. Benim de yok. Şunu koyalım şuraya. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi biz gidiyoruz arkadaşlar. Şunu kapatmayı unuttum. Dur. Tamam arkadaşlar, biz artık eve gidelim. Masal bizi bekliyor ama dur. İlk başta hediye yerine gidelim.
Alalım.
Hediye yerine gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi geldik.
Evet.
Arkadaşlar şimdi hediyemizi açalım.
Ben basacağım.
Ben bastım artık Doruk.
Yok.
Aa, iki tane. Hayır, üçmüş. Dur, biz bunları evde mi açsak? Bence evde açalım.
Hayır.
Neyse, bence evde açalım.
Hayır.
Hadi gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar geldik. Masal evde olmadığı için. Ama Masal evde pardon. Yukarıda şu an Masal arkadaşlar. Biz şimdi üst kata çıkacağız. Ama ilk önce bir üst kata çıkalım.
Duru masal mı?
Evet Masal. Hemen ikinci katımıza çıkıyoruz.
Hayır dur. Dur bir dakika.
Sonunda geldik. Ah, abimle ablam geldi. Koşa koşa bakmalıyım. Abi, abla.
Olmaz.
Ne oldu Masal? Siz geldiğinize çok sevindim. Bak, evimiz de çok güzel arkadaşlar. Gelirken evimizi görmüşsünüzdür.
Şimdi dur kalp yap. Bu hediye. Allah.
Güzel değil mi? Çok güzel. Çok beğendim en başta. Şu makineyi çok beğendim. Oyuncaklarımı çok beğendim.
Duru. Dur gel kulağına söyleyeyim. Ama kulağına söyleyeyim. Duru. Bugün masalın doğum günü. Ve biz şey almadık.
Neyse birazdan onu gece kutlayalım da daha güzel olur.
Hı.
Ne diyorsunuz siz?
Yok yok. Sana kutlama için pasta aldık. Sana doğum gününü kutlamayacağız. Daha haftalar var senin doğum gününe. Ya of.
Arkadaşımın doğum günü var da onunla ilgili konuşuyoruz. Sürpriz yapacağız ona. Değil mi Doruk?
Yap.
Ya niye yapmıyorsunuz?
Tamam ya, seninki yarın. Değil mi?
Seninki ay yarın değil. Seninki bugün günlerden pazar. Pazartesi, salı. Salı günü okul var ama yine de hayır okul yok pardon.
Bla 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 bla.
Sana 3 ay tatil vermiştik. Salı günü senin doğum günün daha var yani. Ya çok üzüldüm. Neyse ben gideyim odama. Oo, bu hediyeleri açmadan hiçbir yere gitmem. Hadi açayım.
Sana almadık bu arada.
Açalım. Hadi açalım.
Kendimize aldık.
Hayır biz almadık. Şu an bilmiyoruz içinde ne olduğunu. Açalım. Çanta. Ay içinde futbol topu varmış. Bunu da açalım. Çanta. Çanta, bu çantalar çok iyi. Şuraya koyalım. Hepsini güzelce ne.
Son hediye.
Başka hediyemiz yok. Hadi gidebilirsin. Tatlı bak. Masal. Ay biz parayı vermeyi unuttuk ya, aldık da. Artık beleş oldu. Ne yapalım? Şuraya koyalım.
Şurası taşıyor. Şöyle koyalım. Hı.
Abla.
Evet şimdi arkadaşlar bunu alalım. Arkadaşlar böyle oldu. Böyle.
Hadi artık gece olsun.
Ne?
Benim çok uykum geldi. Gece olsun artık.
Olacak zaten birazdan. Neyse senin deniz kızını buraya koyalım.
Şu an akşam. Değil mi şu an akşam?
Evet. Şunu şöyle gidelim. Şunu şöyle.
Masal sana bir hediye var. Bunu denizde yakaladık.
Zaten gördüm abi bak. Deniz kızı.
Hayır o.
Deniz köpeği o.
Evet.
Orada kar. Neyse ben çok sevdim oyunu ama tabletimle oynayacağım. Şunu şuraya koyalım. Arkadaşlar Doruk orada kafayı yedi.
Part 3.